9. sınıflar 1. dönem 1. Türk Dili ve Edebiyatı yazılı sorularınızı veriyorum. Senaryo 6 ile karşınızdayım bugün. Hem konu tekrarlarımızı yapacağız, aynı zamanda da hangi sorular gelebilir bunları birlikte konuşmuş olacağız. Ama önce derse başlamadan önce size çok emek veriyorum ve ne isterseniz çekiyorum biliyorsunuz ki. O yüzden videoyu beğenmeyi ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız istediğiniz diğer yazılı provaları ve diğer konularda gelecektir. O zaman hazırsanız efsane bir ders de sizi bekliyor olacaktır. Evet, hadi bakalım başlayalım. Türkçenin Matematiği Anadolu Lisesi'ndesiniz arkadaşlar. Ve gerçi ben buraya başlangıçta bir senaryo 2 yazdım ama senaryo 6 olarak değiştirin. Ve bunun PDF'sini, bu yazılı kağıdının PDF'sini www.turkceninmatematigi.com adresinden çok rahat bir şekilde ulaşabilirsiniz. Kendiniz de bol bol pratik yapabilirsiniz. Evet, senaryo 6 ile karşınızdayım. Hadi bakalım giriş ünitemizi bir ölçelim arkadaşlar. Biz burada neyi ölçeceğiz şimdi? Metinlerin sınıflandırılmasını ölçeceğiz. Öğretici metinler ve edebi metinleri ölçmüş olacağız. Bakalım ne demişiz? Yukarıdaki kıssa hangi metinden alınmıştır? Bu tarz yazılan metinlerin 3 özelliğini yazmanızı istiyorum ama önce kıssayı birlikte bir okuyalım isterseniz. Yavuz Sultan Selim birçok Osmanlı padişahı gibi devletin selameti için sefer hazırlıklarını gizli tutarmış. Bir keresinde vezirlerinden biri ısrarla seferin yapılacağı ülkeyi sorunca Yavuz ona sen sır saklamayı bilir misin diye sormuş. Vezir Yavuz'dan cevabı alacağı ümidiyle evet hünkârım bilirim dediğinde Sultan Yavuz cevabı yapıştırmış. Ben de bilirim. Evet, bu arkadaşlar öğretici metinler içerisinde fıkradan alınmıştır, tamam mı? Öğretici metinler, şöyle yazın siz de kağıdınıza, İçerisinde bulunan fıkradan alınmıştır diyoruz. Bulunan fıkradan alınmıştır. Nereden anladık peki fıkradan alındığını hocam derseniz şuradan anladık tam olarak. Nükteden bir cevap var değil mi? Öyle ince nükteli bir cevap var. Nükte barındırıyor. Dolayısıyla bundan alındı. Peki şimdi öğretici metinlerin, yani bu tarz yazılan metinlerden 3 özellik yazmanızı isteyeceğim. O zaman şöyle diyelim. Öğretici metinler diyelim. Öğretici metinler diyelim. Peki birinci özelliğini yazalım bakalım öğretici metinlerimizin. Nedir? Öğretici metinler bilgi vermek, haber vermek değil mi? Daha çok böyle bilgi verme amaçlı yazılır. Yazalım. Öğretici metinler bilgi ve haber vermek. Siz de yazın benimle. Bilgi ve haber vermek, ikna etmek, ikna etmek, kanıları değiştirmek, kanıları değiştirmek. Evet, başka kanıları değiştirmek, uyarmak, düşündürmek, Uyarmak, düşündürmek, yönlendirmek amacıyla yazılır. Bakın zaten bilgi vereceksiniz ya, bu amaçları gütmüş olmanız gerekiyor. Uyarmak, bilgi vermek, haber vermek, ikna etmek, konuları değiştirmek. Çünkü öğretiyorsunuz birine bir şeyi. O halde bu amaç etrafında yazacağız. Peki dili nasıldır hocam derseniz hemen dilini de bir yazalım arkadaşlar. Dili daha çok göndergesel işlevde kullanırsınız. Çünkü bilgi vermenin esas amacı budur, tamam mı? Dil göndergesel işlevde kullanılır diyoruz. Yazalım hadi bakalım. Dil göndergesel işlevde kullanılır diyoruz arkadaşlar. Göndergesel işlevde kullanılır diyorsunuz. Peki devam ediyorum. Üçüncüsü nedir derseniz, gereksiz söz tekrarları yoktur. Ses akışını bozan ifadeler yoktur. Hadi yazalım bunları da. Gereksiz söz tekrarına, ses akışını bozan, söylenmesi güç sesler ve kelimelere yer verilmez. Söylenmesi güç sesler ve kelimelere yer verilmez diyoruz. Kelimelere yer verilmez. Çünkü buradaki esas amacımız öğretmek değil mi? Bir şeyleri öğretme amaçlı olduğumuz için gereksiz ses akışları, gereksiz tekrarlar bulunmuyor. Dil göndergesel işlevde kullanılıyor öğretici metinlerde. Bunu unutmayın. Çünkü gönderiyorum. Bakın size şu anda da bir şeyler anlatıyorum. Anlatmam için bilgi vermek esası olmak zorunda ve bilgi vermek, haber vermek, ikna etmek, kanıları değiştirmek, uyarmak amaçlı yazmış oluyoruz arkadaşlar. Hadi ikinci soruya geçelim. Artık ikinci sorumuzda giriş ünitesinden neyi sınayacaksınız hocam derseniz, dilin kullanımından doğan türleri sınayacağız. Yani ağız, şive, jargon, standart dil, argo değil mi? Bunları sınamış olacağız. Aşağıda dilin kullanımından doğan türlerle ilgili örnekler verilmiştir. Bu türleri verilen boşluklara doğru bir şekilde yazınız. Yani şive mi, lehçe mi, ağız, argo, jargon, standart dil hangisi bir yazalım. Bakalım birlikte. Beni bak gı, ne yapıp durun? Böyle kullanılır ya, bu ağızdır arkadaşlar. Mesela netçen, nöryon falan Kayseri'de farklıdır. Çorum'da farklıdır. Sivas'ta farklıdır değil mi? Sivas'ta ne derler? Onu da bir böyle söyleyin. Ya da Ankara'da farklıdır. Ankaralı var mı aramızda? Ankara'da nasıl konuşulur? Bu tarz ifadelere ne diyoruz biz arkadaşlar? Ağız diyoruz. Yazalım bakalım. Ağız, beni bak gı, ne yapıp durun falan derler ya. En uzayın hanna u öğreni. Hiçbir şey anlamadıysanız bilin ki o lehçedir arkadaşlar. Hiçbir şey anlamamanız durumunda. Neçe yaşın var? Şive, Azeri şivesi değil mi? Türkçe ile benziyor. Yani kaç yaşındasın demek istiyoruz. Nice yaşın var anlamında. Dolayısıyla bu da şive oluyor. Adam afili etrafa caka satıyor. Argo, böyle çok kullanılmasını düşünmediğimiz veya sevmediğimiz ifadeler daha çok argo oluyor arkadaşlar.
Hasta dün gece eks oldu. Bu da artık jargon olacak değil mi? Çünkü doktorların kullandığı bir ifade daha çok. Biz buna ne diyeceğiz arkadaşlar? Jargon demiş olacağız. Bir toplumun gelişmesi eğitime verdiği öneme bağlıdır. Bu da artık yazı dili olacak değil mi? Yazı dili ya da diğer bir ismiyle standart dil olmuş olacak diyoruz. Harikayız. Çok iyiyiz. Üçüncü soruya geçiyoruz. Çok iyi. Hadi bakalım yakalayalım şu soruları. Evet, yazma becerinizi de bir ölçmek istedik. Niçin yazıyoruz, nasıl yazmalıyız soruları çerçevesinde öğrencilerin serbest metinler yazmaları sağlanır. Gelecekle ilgili hedefleriniz ve bu hedeflerinize ulaşmak için neler yaptığınızı ya da yapmayı düşündüğünüzü anlatan kısa bir yazı yazınız diyoruz arkadaşlar. Giriş, gelişme, sonuç bölümlerine de dikkat edeceğiz. Bununla ilgili biraz konuşalım isterseniz. Gelecekte ne yapmak istiyorsunuz? Bence böyle bir yazıya nasıl başlarsınız biliyor musunuz? Bundan 15 yıl sonra kendime diye başlayabilirsiniz. Bundan 15 yıl sonra kendinizi nerede görüyorsunuz? Hayalleriniz gerçekleşti mi? Hedeflediğiniz üniversiteye girdiniz mi? O üniversite bitti mi? Ve şu an neler yapıyorsunuz? Bunları bence bir kağıda dökün. Hatta şu anda yapın. Yazılıda da bu soru geldiğinde böyle bunları anlatabilirsiniz ve başlığınız da bundan 15 yıl sonra kendime. Kaç yaşında olacaksınız mesela onu yazın. Nerede olacaksınız? Hangi iş hayatında olacaksınız? Ailesel anlamda neler olacak hayatınızda? Başarılarınız neler olacak? Etrafınızda kimler olacak? Dostlarınız kimler olacak? Nerede yaşayacaksınız mesela? Belki ülke bile değiştirmiş olabilirsiniz. Böyle bir hayaliniz varsa yurt dışında yaşamak gibi bir hayal olabilir. Bunları yazın. Dolayısıyla nefis bir soru da olmuş olacak. Hadi devam. Şimdi hikayeyi ölçeceğiz arkadaşlar. Hikaye okuma kazanımımız bu olacak. Ben size bir tane hikaye yazdım ve bu hikayenin ne yapacağız? Dil bilgisi çalışmalarını yapacağız. Zaman mekanının özelliklerini ve şahıs kadrosunun özelliklerini birlikte belirlemiş olacağız. Evet, hikayemizin adı Kirazlar. Kiraz mevsimi geldi ve kirazlar pazara gitti. Bu arada bir doktoru yaşlı adamın rahatsızlığı için eve yanlarına çağırdılar. İmam ise doktora bu insanların yağlı müşteri olduğunu, ne kadar para alırsa o kadar kârı olacağını söyledi. Fakirlere, mahalleye de faydası olur bu ihtiyarların diye de ekledi. İhtiyarın hastalığı basit nezleydi. Doktor hastayı muayene etti. Fakat kadın o arada kocasına ilaç vermemesini, çünkü içmeyeceğini söyledi. Tabii doktor bunu ilaç parası vermemek için olacağını düşündü. İhtiyar adam çekmecede para var, oradan alırsın dediğinde garip geldi bu söz bana. Çünkü hem paralarına bağlı olmaları hem de istediğin kadar al demesi tuhaftı. Tekrar gittiğimde ihtiyar kadın artık daha iyiydi. Onunla sohbet etmeye başladık. İki çocuğumu kemik ve beyin vereminden kaybettiğimi söyledim. Yavrumu kazayla merdivenlerden düşürmüşler dediğimde ikisi de garip bir hale girdiler ve ağlamaya başladılar. Demek ki senin de yüreğini yakan bu hastalık deyip anlatmaya başladı. Evet, Reşat Nuri Güntekin'in bir öyküsü. Peki altı çizili söz gruplarının anlamlarını tespit edelim. Yağlı müşteri yazalım hemen arkadaşlar. Yağlı müşteri ne demek olabilir sizce?
Hep böyle söylerler ya, çok yağlı bir müşteri bu derler ya. Ne demek acaba? Biz sizden de tahminlerinizi almak isterim doğrusu. Yağlı müşteri ne demek? Bol paralı, çok alışveriş yapan müşteri demek. Yağlı müşteri, tamam mı? Bol paralı, çok alışveriş yapan. Yazalım kağıtlarımıza. Evet, bol paralı, çok alışveriş yapan kimse diyorsunuz arkadaşlar. Çok alışveriş yapan kimse diyorsunuz. Harikasınız, çok iyisiniz. Peki yüreğini yakmak ifadesi nedir? Bunu da hemen bir yazalım. Yüreğini yaktı. Ne demek yüreğini yaktı? Acıyla, özlemle içi yanmak, acıyla kavrulmak, değil mi? Hadi yazalım. Acıyla ve özlemle içi yanmak. Acıyla ve özlemle içi yanmak, değil mi? Acıyla kıvranmak anlamına gelir. Acıyla kıvranmak anlamına gelir. Peki hadi devam ediyorum. Yukarıdaki metinden hareketle aşağıdaki yerleri doldurunuz demişiz. Konusu nedir arkadaşlar bu metnin konusu? Kiraz mevsiminin mesela ne anlatıyor aslında ondan bahsedeceğiz. Kiraz mevsiminin gelmesini ve işte yaşlı adamın rahatsızlığıyla birlikte ne dedik bir dakika? Yaşlı adamın rahatsızlığı için yanlarına çağırdılar. Bu insanların yağlı müşteri olduğunu söyledi ama fakirlere ve mahalleye de faydası olur bu ihtiyarların diye de ekledi. İhtiyarın hastalığı basit nezleydi. Doktor hastayı muayene etti fakat kadın o arada kocasına ilaç vermemesini çünkü içmeyeceğini söyledi. İlaç parası vermemek için olacağını düşündü ihtiyar adam. Yani burada aslında şunu söylemeye çalıştık değil mi? Kiraz mevsimi gelmiş bir hastamız var ve bu hastayı aslında kurtarmaya çalışıyoruz ancak onun basit bir nezlesi olduğu için böyle bir meyveyle bunu halledebilir gibi bir anlam oluşturmuş olduk arkadaşlar. Evet, devam edelim. Şahıs kadromuz kimler peki bizim burada şahıs kadromuz? Bir tane imamı hatırlıyorum. İmamı ekleyelim. Başka kim var? Bir ihtiyar vardı. İmam var, ihtiyar var. Başka kim vardı? Doktor vardı, değil mi? Hasta vardı. Bir daha bir okuyalım metni isterseniz. Kiraz mevsimi geldi ve kirazlar pazara gitti. Bu arada bir doktoru yaşlı adamın rahatsızlığı için eve yanlarına çağırdılar. İmam ise doktora bu insanların yağlı müşteri olduğunu, ne kadar para alırsa o kadar kârı olacağını söyledi. Fakirlere, mahalleye de faydası olur bu ihtiyarların diye de ekledi. İhtiyarın hastalığı basit nezleydi. Doktor hastayı muayene etti. Fakat kadın o arada kocasına ilaç vermemesini, çünkü içmeyeceğini söyledi. Tabii doktor bunu ilaç parası vermemek için olacağını düşündü. İhtiyar adam çekmecede para var, oradan alırsın dediğinde garip geldi bu söz bana. Çünkü hem paralarına bağlı olmaları hem de istediğin kadar al demesi tuhaftı. Tekrar gittiğimde ihtiyar kadın artık daha iyiydi. Onunla sohbet etmeye başladık. İki çocuğumu kemik beyin vereminden kaybettiğini söyledi.
Yavrumu kazayla merdivenlerden düşürmüşler dediğimde ikisi de garip bir hale geldiler. Ağlamaya başladılar. Demek ki senin de yüreğini yaktı bu hastalık deyip anlatmaya başladı. Evet, yani imam, doktor, ihtiyar kadın ve hasta arasında geçen bir hikaye bu. O zaman yazalım. Şahıs kadrosu kimmiş? İmam, doktor, hasta, çocuklar var, değil mi? Çocuklar vardı, o vefat eden çocuklar. İhtiyar var bir de. Evet, bir de ihtiyar bir adam var. Evet, aslında başlangıçta böyle imam hani diyor ki sen onlara birazcık onların üzerinden para kazanmaya çalış. Biraz doktorun kafasını kurcalamaya çalışıyor ama doktor tabii ki tıp yemini ettiği için bundan hicap duyar, böyle bir şey yapmıyor. Peki mekan neresi arkadaşlar? Mekan ev değil mi? Bir evde geçiyor. Evet, mekan bir ev. Eve çağırıyorlar. İmam doktora bu insanların yağlı müşteri olduğunu, ne kadar para alırsa o kadar kâr olduğunu söylüyor. Evet, mekan ev. Zaman ne zaman? Zaman da kiraz mevsimi, değil mi? Kiraz mevsiminin geçtiği bir zaman diliminden bahsediyoruz. Peki, hadi bakalım devam edelim. Yukarıdaki metinde hangi bakış açısı kullanıldığını iki özelliğiyle beraber yazınız. Hangi bakış açısı kullanılmış arkadaşlar? Pazara gitti. Bu kahraman anlatıcı bakış açısı değil mi? Kahraman anlatıcı mı? Bu arada bir doktoru yaşlı adamın rahatsızlığı için eve yanlarına çağırdılar. Yağlı müşteri olduğunu söyledi. Demek ki bu hastalık deyip anlatmaya başladı. Evet, ilahi bakış açısı. Çünkü ilahi bakış açısı olmasının sebebi şu. İlahi diğer bir ismiyle tanrısal bakış açısı deyin. Sebebi de şu. Burada artık şu var arkadaşlar. Siz yazar okuyucunun zihninden geçenleri biliyor, tamam mı? İlahi bakış açısında. Yani onun zihninden geçenlere hakim, adı üstünde tanrısal hakimiyet var. Yazar okuyucunun zihninden geçenlere hakimdir diyoruz. Zihninden geçenlere hakimdir diyorsunuz. Yukarıdaki metinde geçen ifadelere birer örnek veriniz demiş. Bu ifadeleri bir yazalım arkadaşlar. Şöyle cins isim istiyorum sizden. O kağıdınızda yazıyor ama buraya eklememişiz. Tekil isim istiyorum. Siz ekleyin lütfen. Tekil isim istiyorum. Çoğul isim istiyorum. Çoğul isim istiyorum. Soyut isim istiyorum. Bir de somut isim istiyorum. Soyut isim. Bir de somut isim istiyorum. Tamam mı? Yani ne istiyormuşum? Cins, tekil, çoğul istiyorum. Soyut ve somut. Hadi bakalım cins ismi bir bulalım. Cins isim nedir? Kiraz mesela, değil mi? Kiraz cins isimdir. Yazdık buraya. Birer tane istiyorum zaten. Kiraz. Tekil isim nedir? Tekile bakalım. Tekil mevsim mesela, değil mi? Mevsim tekildir. Çoğul olması için bir adet lerler istiyoruz, değil mi? Lerler var mı burada? Hemen bakalım lerler.
Paralar varmış bakın burada. Paralar, lerleri aldınız hemen çoğul isim. Paralar dediniz. Soyut isim ne? Soyut isim hastalık. Hastalık var mıydı burada? İlaç parası, beyin veremi, ihtiyar kadın, iki çocuğumu yavru kazayla merdivenden düşürmüşler. Soyut isim, soyut isim. Elle tutamadığım, gözle göremediğim, beş duyu organımla hissedemediğim rahatsızlık değil mi? Yaşlı adamın rahatsızlığı, rahatsızlık soyut isim. Somut isim peki? Somut isim. Para. Tutabilirim değil mi? Beş duyu organımla algılayabiliyorum. Somut isim de para olmuş oluyor. Hadi bakalım E kısmına geçelim. Noktalama işaretlerini yerleştireceğiz arkadaşlar. Birlikte yerleştirelim. Haylaz dedi içinden. Ben onlar için saçımı süpürge ettim. Onlar bunun kıymetini hiç bilmiyor. Yazıklar olsun size. Bakın şimdi. Haylaz dedi içinden. Buraya virgül koyarım değil mi? Haylaz. Sonra konuşuyor. Ben onlar için saçımı süpürge ettim. İki nokta koyacağım. Konuşuyor. Ben onlar için saçımı süpürge ettim virgül. Çünkü burada yükleminiz var. Onlar bunun kıymetini hiç bilmiyor nokta. Yazıklar olsun size ünlem. Şimdi burada diyebilirsiniz ki hocam niye tırnak kullanmadık? Birinin sözünü verirken direkt sözü verip virgül koyup dedi diyebilirsiniz arkadaşlar. Yani tırnağı kullanmak istemiyorsanız sözü koyup virgül koyup dedi diyebiliyorsunuz. Tamam mı? Hiçbir sıkıntı yok bu noktada. Bu da bu kadar. Şimdi yukarıdaki şiirin teması, ahenk unsurlarını ve nazım şeklini aşağıda verilen boşluklara yazalım. Bakın. Karacaoğlan kapınıza kul gibi, gönül küsüverse ince kıl gibi, seherde açılmış gonca gül gibi, kokar gider bir gözleri sürmelik. Bakın şimdi arkadaşlar, şiirin ölçüsü hece ölçüsü. Neden? Zaten siz burada dörtlük kullandıysanız bu şiirin ölçüsü ne olabilir? Hece ölçüsü olabilir, değil mi? Dörtlük. Bakın 4 tane dize var. Zaten nazım birimine direkt dörtlüğü yapıştırın. 4 tane dize varsa dörtlüktür. Tamam. Şiirin ölçüsü bakın şimdi sayabilirsiniz hece ölçüsü. Karaca oğlan kapınıza kul gibi. Kaç tane var? 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12. Diğerine de bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Bazen çok şey olabilir. Çok nadir düşme olabilir. Karaca oğlan o yüzden Karaç oğlan yapabilir. Biz bunu muhtemelen 11 ile hece ölçüsü diyeceğiz. Tamam mı? Diğerine de bakalım. S, her de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Tamam 11'li. Peki durak nerede? Seherde açılmış.
3, 6 artı 5 duraklı arkadaşlar. Bakın siz bunu ne deyin biliyor musunuz? Şiirin ölçüsü hece ölçüsü deyin. Hatta parantez içinde şöyle yazın. Hoca daha fazla puan verir böyle yazarsanız. Bakın benden böyle ince tüyolar değil mi? 11'li hece ölçüsü deyin. 11'li hece ölçüsü. 6 artı 5 duraklı deyin. Tamam mı? 6 artı 5 duraklı deyin. Kafiyesine bakalım hemen. Hadi birlikte bakalım kafiyesine. Kafiye kökte aranırdı arkadaşlar. Ne yaparsınız? Kökleri alırsınız. Bakın şimdi. Kul, kıl, gül. Tamam mı? Kökleri aldım. Kıl. Hangi sesler benzer burada? Kul, gül. Siz söyleyin hangi sesler benzer? Evet, L sesi benzer değil mi? O zaman burada L sesi benzer. O zaman diyorsunuz ki hocam tek ses benzerliği var. Kıl, kul, gül dediniz. Tek ses benzerliği olduğu için yarım kafiye diyorsunuz arkadaşlar. Bakın bir tane ses benzerliği varsa yarım. İki tane ses benzerliği varsa tam, bak birleştirdim. 3 ve daha fazlaysa zengin. İç içe geçiyorsa tunç. Ama kafiyeyi kökte arıyorum. Redifi ekte arıyorum. Bunu lütfen ama lütfen unutmuyorsunuz. Redif peki. Redife bakalım hemen. Bakın gibiler rediftir. Gibi, gibi, gibi değil mi? Kul gibi, kıl gibi, gül gibi. Yazılışları aynı olabilir, görevleri de aynı olabilir. Benzer ekler olmak zorunda ama burada yazılış bizzat aynı olmuş. Gibiye ne diyorsunuz? Redif demiş oluyorsunuz. Peki. Teması nedir arkadaşlar? Karacaoğlan kapınıza kul gibi, gönül küsü verse ince kıl gibi, seherde açılmış gonca gül gibi, kokar gider bir gözleri sürmelik. Sevgiliye duyulan sevgi, değil mi? Lirik bir şiir. O zaman sevgiliye duyulan hayranlık ve sevgi işlenmiştir diyorsunuz. Hayranlık ve sevgi işlenmiştir diyorsunuz. Peki türünü sordu mesela size. Lirik şiir diyebilirsiniz. Çünkü lir sevgi demektir, tamam mı? Lirik şiir diyebilirsiniz. Evet. <sighs> Sorular bu kadardı. Nasıldı? Beğendik mi? Arkadaşlar bu arada benim 21 günde eğer ki mesela noktalama işaretleri tekrar tekrar bakmak istiyorsanız 21 günde dil bilgisi kampım ve 21 günde paragraf kampım var. Ve bu kampların da kitapları var bakın burada ve biz bu kampları, bu kitapların hepsini bitirdik yazın. Oynatma listemizde var. Kitaplarınızı edinip mutlaka bu kamplara da katılmanızı tavsiye ediyorum. Yazılılardan hemen sonra sizi çok çok geliştirecek ve sadece 21 gününüzü ayırmanızı istiyorum. Bunun dışında bir şey istemiyorum. Evet arkadaşlar, ne yaptık bugün? Çok nefis bir kağıt çözmüş olduk. Ama bir tane de günün sorusu gelsin. Onun da bir cevabını aşağı yorumlara alayım. Bir de istediğiniz varsa mesela hocam şunu da çeker misiniz hocam? Şu senaryoyu da çeker misiniz derseniz aşağıya mutlaka yazınız. Sizin için zaten oynatma listesi hazırladım. O listeye de mutlaka bakmanızı öneriyorum. Evet, sorumuz şu arkadaşlar. Bir tane de yazım kuralı sormak istiyorum çünkü size.
Soru şu. Fil dişi renkli bir tavlam var cümlesindeki fil dişini nasıl yazarsınız? Aşağıya bir yazımını yazın. K artı K tekniğimize göre yazıyorsunuz, biliyorsunuz ki meşhur bir tekniğimiz var bizim. K artı K tekniğimiz bir nefis bir şekilde bir çalışsın bakalım. Evet, bugünlük dersimiz bu kadardı. Dersi beğendiyseniz beğene tıklamayı ve yeni gelen videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki derste görüşünceye dek unutmayın ki kalbim sizinle, güç daima bizimle.